Evet değerli dostlar, herkese merhabalar. Şimdi size kitaba bakmak ya da yıldıznamedeki bir olayı anlatalım size. Öncelikle şöyle bir ikiye bölelim, hatta iki kişiye bakacağız. Mesela ismi tahmin olarak Ayşe diye yazdım. Ayşe'nin annesinin adı ne olsun? Ee, kısa olsun, Hilal olsun. Ahmet'in annesinin adı da Fatma olsun. Yani bu bir örnek veriyorum, bu sizsiniz. Bu da sevdiğiniz beyefendi. Ya da ben erkeğim, bu da sevdiğim kız. Bunlarla ilgili bakacağız ve biz bunların doğum yıllarına göre hesaplayacağız. Yani kaç doğumlu? iki binli dersek bu kız yirmi dört diyelim. Çocuk da biraz büyük olsun, yirmi altı yaşında. Yani sadece bir matematik yapacağız ve bakacağız ne çıkacağız. Bunu sizin adınız, anne adınız ve sizin doğum yılınız ya da yaşınız şeklinde. Ayşe'nin sayısal değerleri bir, dokuz, sekiz, beş. Hilal'e baktığımız zaman dört, beş, altı, bir, altı diyelim. Şunları da karalayalım tekrar tekrar. Genelde ben bunlara baktığım zaman karalıyorum. bin dokuz yüz seksen beşi bunun üzerine ekliyorum. <clears throat> Ayşe ve Hilal'e sayısal değerler verip topladık. Burası on bir, on, on beş, on altı, altı, yedi. Çıkan sonuç bu. Bir de Ahmet'e bakalım. Yani buradaki Ahmet üzerinden bir, beş, sekiz, beş ve yedi diyelim. Fatma'yı da dört, bir, yedi, sekiz, bir. Yani biz adınız ve anne adınız üzerinden bir matematik yaparak topluyoruz. Burası sekiz, burası on üç, burası on beş, on altı, altı, yedi ve beş. Ne yaptık? Burası elli yedi bin altı yüz bir, burası da elli yedi bin altı yüz otuz sekiz çıktı total sayı. Sayıların birbirine yakın olması bir kere ilişkide uyum olacağı anlamına geliyor. Biz burada elli yedi bin altı yüz bir sayısını Ayşe ve Hilal'in sayılarının toplamından bulduk. Bunu yıl sayısına bölüyoruz, on iki. dört kere on iki desek kırk sekiz. Burası kaç kaldı? dokuz, doksan altı, doksan altı, sıfır, bir. Ne yaptık? dört ve sekiz sayılarını gördük ve bir sayısı var burada değil mi? dört, sekiz ve bir. Hızlı bir şekilde yapalım. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Burası kırk sekiz desek doksan altı, sekiz desek doksan altı. Hızlı yaptığım için matematikte sıkıntı olabilir. Dikkat eder misiniz? dört, sekiz, bir, dört, sekiz, üç ve iki. Demek ki bu bahsettiğimiz iki kişinin birbirine sayısal değer olarak uyumu var. Burada dört, sekiz dediğimiz zaman otuz iki. bir çıkartırsak otuz bir. otuz bir. dört ile sekizi çarptık otuz iki. bir ekledik otuz üç. bir çıkardık otuz bir. Ki yaşımız kaç? yirmi dört. Bir de bu tarafa bakalım. Bakın buradaki sayısal baktığında dört kere sekiz otuz iki. otuz iki. iki koysak otuz dört.
iki çıkarsak otuz, otuz bir, otuz üç, otuz dört, otuz. E aramızda iki yaş farkı var. Tutma ihtimali var mı? Var. İlla bir uyum olmak zorunda değil. Bununla ilgili baktığımız zaman kriterleri baz alıp ona göre hesaplarla gidiyorum. Devam edelim başka şekilde de. Burada otuz ve otuz dört, burada otuz bir ve otuz üç. Demek ki bunlarla ilgili ilişki devam edebilir. Bir resmiyete gelmesi için Ahmet yirmi altı yaşında, otuzda evlenir. Kiminle evlenir? Bununla evlenir mi? Evlenebilir. Bu adam otuzda evlilik düzeni, otuz dörtte maddiyat ya da çocuk sahibi olmak gibi bir olaydan bahsederiz. Kız için de aynı şekilde. Ama diyeceksin ki arada iki yaş var. Bu otuzda evlenirse bu otuz birde evlenemez. Peki bu zaman ne yapmamız lazım? Eğer burada otuz bir ise aramızdaki yaş farkı iki ise buradaki de yirmi sekiz veya yirmi dokuza tekabül eder. Kız için konuşuyorum. Ama otuz bir ve otuz üç ve otuz dört ve otuz bize kitap için geçerli. Biz hangisinden baz aldık o da önemli. Şimdi mesela biz Ayşe üzerinden gidersek otuz bir diye gittiğim zaman Ahmet'le de otuz üç yaşında evlenirsin diyebilirdik. <coughs> Şimdi kitaptan bakalım. Sayılar da birbirine inanılmaz derecede yakın. otuz, otuz bir, otuz üç ve otuz dört sayıları var. Bunları düz yazı gibi okuyacağız. otuz, otuz bir, otuz üç ve otuz dört. otuz. Aşk konusunda kaybettin, devam edersen kazanırsın. Ha, demek ki bunlar arasında bir kopma veya bir soğukluk olabilir. Gıybet, zorlama ve bencillik, bunlara dikkat et. Demek ki işte anlaşamamamızdaki sebep bu. otuz, otuz bir neydi diğeri? otuz üç ve otuz dörttü. otuz üçün üzerinde hayatınızdaki sizin dışındakileri de diyor. Demek ki birilerinin gazıyla veya fikriyle hareket ediyor. <coughs> Biz otuzu mu okumadık? Okuduk herhalde. otuz, otuz bir aşk konusunda kaybetmek, zencilik. Ha, otuz üç de var demiştik. Aşk acısı ve yıpranmaktan bahsediyor. Ve bunu atlatmaktan bahsediyor. Demek ki de bizim ilişkimizde bir bencillik, sıkıntı veya buna benzer bir durum var. Ama bir de dış etkenler var. Bunlardan dolayı problem yaşıyoruz. Hani bu sadece benim burada hayali yazdığım iki tane isim üzerine kurduğum düzenek. Ama tabii sizin hayatınız olunca buradaki kişi bilgileri sizin bilgileriniz olacak. Bu şekilde bakabiliyoruz. Bu bir. Sevgilimle ne olur? Onun üzerinden gidiyoruz. İki, sadece benim sevgilim yok. Ben ne zaman evlenirim? Ne zaman iş düzeni kurarım? Çocuğum olur mu? İş konusu ne olur? Bunları sadece sizin üzerinizden de bakabiliriz. Ya da kafamda bir konu başlığı var, sevgilim var, onunla evlenir miyim? Ya da ne zaman gebe kalırım? Ya da ne zaman evlilik olur? Ya da resmi kurumda ne zaman işe başlarım? Gibi soruların cevabını bulabiliriz. Hem sayısal değere bakacağız, hem sayısal değerin karşına bakacağız. Benim hayatımda yok biri, kimse yok. Nasıl bir insanla evleneceğim? İsmi nasıl olacak? Gibisinden sorulara da cevap verme şansımız var. Yani burada alternatif olarak çok çok fazla formüllerin olduğu bir görüntü aslında. Evet değerli dostlar, bunlarla ilgili zaten canlı yayınlarda ve özelden bana ulaşabilirsiniz, baktırabilirsiniz bir ücret karşılığında.
Bunu bir anlatalım dedik. Burada ne yap diyor? Sevgilimle sayılarımı ya da yıldızımızın uyması demek ki aslında bir nevi de bu. İki, yıldızın uyması dışında işte kiminle evleneceğim, ne zaman evleneceğim, çocuğum olacak mı, cinsiyeti ne olacak Allah bilir. Buradaki sadece resimler ve sayılar ve harfler veya kartlarla beraber yaptığımız bir işlem. Bir bakım ya da bir terapi gibi düşün. Öyle bir şey. Böyle bakımlar yapıyoruz değerli dostlar. Yıldızname'de dediğimiz gibi soruların neredeyse kafamızdaki çoğu soruya cevap alabiliriz. Bu benim için daha geç, gerçekçidir. Kartlar değişkenlik olabilir. Aynı soruyu on kere bakarsak farklı farklı yorumlar çıkarabiliriz ama sayıların kolay kolay da değişmiyor. Şimdi diyeceksiniz ki diğer kitapta otuz, otuz bir, otuz üçe nereden baktın? Kur'an'da toplamda yüz on dört tane sure var. Ben her surenin karşısındaki anlattığı mana veya anlamı bir cümle haline getirip bunu aşka ya da maddiyata bağladım. Buradaki kasıt da o. Bu şekilde değerli dostlar. Dediğim gibi bununla ilgili bakım istiyorsanız ilerleyen günlerde canlı yayınlarımızda ya da özelden bana ulaşarak baktırma şansınız vardır. Böyle diyelim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.